Boğaz'ın insanları. Ne demek Boğaz'ın insanları? İstanbul Boğazı dediğimiz boğaz, bu boğazın çevresindeki hayatlardan, insanlardan örnekler vererek anlatan gayet güzel, insancıl bir kitap. Burada şöyle bir şey var bu kitapta, nostalji havası var. Özellikle Çengelköy'de yaşıyorsanız, ben Çengelköy'de büyümüş birisi olarak, Çengelköy'de yaşayan birisi olarak etkilendim. Çok güzel hikayelerden bahsetmiş. Orada yaşayan güzel insanlardan bahsetmiş. Unutulan eski geleneklerden bahsetmiş. Okuduğum zaman çocukluğuma gittim, gençliğime gittim. Yani o dönemki olayları hatırlattı bana. O yüzden okunabilir güzel bir kitap, nezih bir kitap. Boğaz'da yaşayan insanların hayatlarından örnekler vererek o dönemlerde yaşanan hikayeleri anlatarak bunlardan bahseden güzel bir kitap. Bu kitabın linki de yorum kısmında var. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi neler var burada? Bir önce söylediğim gibi biraz Çengelköy ağırlıklı bir kitap. Yazarı da Profesör Doktor Artun Ünsal. Çengelköy'de hala yaşayan bir üstadımız, bir büyüğümüz, hocamız. O yüzden biraz Çengelköy'den bahsetmiş. Çengelköy ağırlıklı bir kitap olmuş. Ben de orada yaşadığım için biraz dikkatimi çekti tabii doğal olarak. Şimdi neden bahsediyor mesela? Çengelköy'ün en popüler yeri neresi diye sorduğunuzda Çengelköy'ü az çok bilen herkes Çınaraltı diyecek. Çınaraltı'nın eskiden aslında Hamallar İskelesi olduğunu öğrendim bu kitabı okuduğumda. İlk defa duydum. Ne demek Hamallar İskelesi? Çengelköy'e eskiden dükkanlara malzeme İstanbul'dan, karşıdan, o Sirkeci tarafından sandallarla, gemilerle Çengelköy İskelesi'ne geliyor. Şu anki Çınaraltı'nın olduğu yere. Orada hamallar bu malzemeleri dükkanlara taşıyorlar. O yüzden şu an Çınaraltı diye bildiğimiz yer aslında Hamallar İskelesi'ymiş. Mesela şu kısmı ben hatırlıyorum. Burada da bahsediyor. Süper Baba diye bir dizi çekildi Çengelköy'de doksanlı yıllarda. O diziden sonra Çengelköy popüler olmaya başladı. Bu kitapta da ondan bahsediyor. O dizi çekilene kadar Çengelköy'dü yani. Güzel bir köydü orası ama sonra popüler bir mekan olmaya başladı. O Çınaraltı dediğimiz yer eskiden Hamallar İskelesi olan yer şimdi çok popüler bir mekana dönüştü. Mesela böyle ilginç hikayeler var. Bir hikayede şöyle, şu an otopark olarak kullanılan o İspark alanı var. Çok büyük bir alan. Bu da Çengelköy'ün popüler olmasında bir etken. Çünkü Boğaz'daki atıyorum Beylerbeyi gibi bir yer var mesela. Orası da çok güzel. Ama orada bir otopark sıkıntısı olduğu için orası Çengelköy kadar kalabalık olmuyor. Popüler olmuyor. Çengelköy'de çok büyük bir otopark var. İspark Otoparkı. Orası bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde futbol sahasıydı. Ama orası daha önceden Pandelli Bostanı diye bir bostanmış. Bunu da ben mesela ilk defa bu kitaptan öğrendim. Yani eskiden çok büyük bir bostan olan bir yer şu anda otopark. Bu da ilginç bir hikaye. Başka bir şey daha var. O da şu. Bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde de vardı yine. Yazlık sinema vardı Çengelköy'de. Nur Sineması. Onu da ben unutmuştum epeydir. Bu kitabı okuyunca tekrar aklıma geldi. Biz çocukluğumuzda giderdik, işte Rambo filmleri olurdu. Türk sinemasından güzel filmler olurdu. Orada bir mahalle kültüründe açık sinema ya da yazlık sinema, bu Vizontele'yi falan izlediyseniz orada yazlık sinemanın, açık sinemanın ne olduğunu gayet iyi anlıyorsunuzdur. Bir mahalle ortamında böyle. Mesela ben şu sahneleri hatırlıyorum. İşte İbrahim Tatlıses'in filmlerinde genelde İbrahim Tatlıses ölür ya ya. Ya da işte Emrah'ın filmlerinde genelde Emrah'ın anasına bacısına işte Coşkun abimiz, Nuri abimiz kötü şeyler yapar yani. Böyle kötü şeyler olduğunda insanlar işte ellerinde çekirdek çitleyen Teyzeler elindekini sahneye fırlatıp vay terbiyesiz vay ahlaksız diye filmi yaşıyorlardı böyle. O sahneler aklıma geldi. O yüzden işte bu Boğaz'da eski hayatı, İstanbul'da eski hayatı, o Boğaz çevresindeki nezih insanların yaşadığı o dönemleri anımsamak isteyenler, öğrenmek isteyenler için bu kitap gayet güzel, tavsiye ederim. Eski İstanbul'u, İstanbul beyefendilerini ve İstanbul'un eski yaşantısını öğrenebileceğiniz güzel bir kitap. Kitabın linki yorumlarda var. Okumanızı tavsiye ederim.